Dark Orbit'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ben artık irisleri fullledim fark ettiyseniz. Açık arttırmadan aldık zaten. Petimiz de altı level oldu. otuz bin de uridiumumuz var. on tane de yeşil anahtarımız var. Yeşil anahtar abi. Şurada sezon yolundan geldi. Şöyle yeşil ganimet anahtarı on adet. Onları da açacağız. Etkinliğimize katılacağız. Ama ondan önce bir şu sevkiyat göndermiştik. R beş var iki. Sağlam bir uridium harcamıştık. Şunları bir toplayalım. yüz bin T P, on iki Diamatron verdi. yüz tane de Solidos verdi. Solidos çok önemli değil. Diamatron lazım. Şunu da açtık. Diamatron vermedi. Ee, aynen. Bu bir şey vermedi abi. Şimdi mevcut dedik. Gene yollayacağız. R iki yollayacağım. iki K iki K uridium gidecek. Mecbur. Sevkiyatları çok fazla sayıda yapmamız gerekiyor. Hasarımız da gayet güzel arttı. Artık beş K vurmaya başladık X bir ile. Gayet güzel hasar. Biraz enerjimiz var. Onları da harcayalım hemen. Bize cephane versin. O cephaneyi kullanırız videolarımızda. Hemen şöyle açalım abi. Şu anda altmış bir tane parçasını tamamlamış olduk. Güzel. Benim şu anki hedefim en kısa zamanda abi Zeta'yı için gerekli olan uridiumu tamamladıktan sonra bir güve tasarımı alabilmek. Güvemiz yok çünkü. Bir droid tasarımımız olması lazım. Önce kalkan delme olan güveyi alacağım. Daha sonra burguyu alırız. Şu an burgunun acelesi yok. İnsanlar da boss kovalıyor. Güzel. Toplayalım şunu. Şunu bir keselim. Güzel bir uridium versin bize. Aslında daha yüksek maplerde boss kovalasak bunların boss'unu daha iyi kasarız da. Şu an uridium kasmıyorum ya. on dört level oldum bu arada. O toplu görevi yaptım. O toplu görev, devo görevlerini yaptım açıkçası. Aslında iki üçte çok bir işim kalmadı. Artık iki dört görevleri falan kaldı. Çok fazla görevimiz kalmadı ama artık yavaştan gideceğiz abi. iki beşe doğru geçiş yapacağız. Goliath dizeceğiz yani. Bir görev kulübesine doğru ben geçeyim. Size de hangarımı göstereyim. Şöyle burası full L F üç. Burada iki üç tane L F üçüm var. Bu şekilde. Onun dışındaki hepsi zaten kredili şeylerden dolu. dört tane de lazeri var petimizin. Peti yuva da açtım. Şuna saldıralım.
Bunu biz tek başımıza kesemeyiz ama bunu. Biz keser tek başımıza saldırıyoruz ama. Adamlar ortada yok ki. Hayda, yok oldu abi, buraya kaçtı. Yuh. Ne biçim vurdu öyle be? Yok etti bu. Adam yalı geldi abi. Adam elli yüz k vuruyor. elli uridium verdi. Topladık üç yüz kırk beş, kendime bir şey aldım. Göremedim ki ne aldım. Şunu keseyim de. Ne almışım abi? Toplam üç yüz elli dört kendi elli uridium falan vermiş. Şeker aldık gene. Buradan da üç yüz otuz kendi korn verdi. Güzel. Böyle böyle kasacağız. Kendi kornları. Çok fazla sayıda lazım. kırk beş bin istiyor ama daha on sekiz günü var. Yapılır yani. Günü çok fazla. O yönden avantajlıyız. Şimdi görevlerimize bakalım. Hangi görevlerimiz var? Zamanlı saçma görev. Şu zamanlı görevleri de yani gire bir giriş yapabiliriz aslında da. Yapmıyorum. iki dört haritasında on tane Mordon. Bunu aldım. Bunu gerek yok. Sibelon görevleri geldi artık. Yavaştan Sibelon keseceğiz. Sibelon ve Mordon da hallederim. Problem değil. Bir saat zaman vermiş. Çok rahat yaparız. Şöyle beş tane daha Sibelon. <laughs> Bayağı bir Sibelon görevimiz var. Şuna bak, beş tane boss Sibelon da şey. Bayağı açtık ya görevleri. <laughs> Bayağı mübarek maşallah. O zaman başlayalım abi. Şu yeşil ganimet anahtarını da açayım. on tane anahtarımız var. Onu da açacağız. Umarım seri hoşunuza gidiyordur dostlar. on bin uridium kazandın. Haydi. Çok güzel oldu bu. En sevdiğim. on k uridium verdi abi yeşil ganimet kutusu. En sevdiğim. Bunlar niye burada toplanmış? Boss Sibo'yu vurmazsanız ben keseyim onu. Kesmiyorlarmış. Ben keseyim. Hayaletli boss Sibelon keseceğiz abi. Benim petim nerede? Petimi görüyor musunuz abi? Petimi kesmişler, patlatmış petimi o şey. <laughs> Mayın patlattı muhtemelen. Ben diyorum nerede bu pet? İki tane boss Sibelon var abi. Kaça kaça keseceğiz. Şunu açayım. Keseriz ama. Bir de şimdi bu hayalet bize baya güzel ödül verecek. Hayalet boss Sibelon. Ödülü güzel verecek bize.
Az vur abi aga. Hah. Vurdurtmuyorum zaten. Vurursa yamuluruz biraz. Fazla vuruyor bunlar. Savaş bileti görevlerinden de ilerledik ya bayağı. Daha altı tanesini yapmışız. Çok da ilerlememişiz gerçi. Sevkiyatları her zaman yapacağız abi. Onu aksatmayacağız sevkiyatlarımızı. Abi düşman var. Bana beni kesme. Abi zar zor şunu kesmeye çalışıyoruz zaten. Adam kesmedi beni. Çöpünü de alayım bari. Boss Sibel onu. Scrap'i alayım da. İyiyiz ya. Sibel onu keselim. Geminin canı bana yetmiyor. Darbe puanı bana çok azmış gibi geliyor. Hasar da yani hadi on k falan vuruyoruz da. Az yani hala. Ben, benim için az yani. Bunları daha hızlı kesebilmem lazım. Ya irisleri de full F üç yapmak lazım. Bir de burgu falan almak lazım. Daha Apis ve Zeus da alacağız. Daha Apis ve Zeus için acele etmemize gerek yok şu anlık. Onları zaten Ap- Apokalips sandığından çıkaracağım ben. Bosslara yetişemem muhtemelen. Hayatta yetişemem. Biz Mordon keselim. Şu Candy Corn'u da bir ara bayağı bir kasmamız lazım. Burada kimler var? Adam kapıyı atlamaya çalışıyor ama atlayamamış herhalde. Sana vurmak istemiyordum. Ben Mordon'a vurmaya çalışıyordum da. Patrona vurduk.
Hayaletli yaratıklar çok iyi ya. Ünvanı da hayalet avcısı aldım bu arada. Fark ettiyseniz. Şu yeşil ganimet sandığı da açayım. on bin ürün aldım öncekinden. Çok iyi oldu. Bu ne verecek? Allah Allah. Çanta manta. Beni şaşırtmaya başladı bu ya. Al, vermeye başladı sonunda. Bir şeyler vermeye başladı yani oyun. Oyun da acıdı mıdır nedir? Muhtemel level'ım yükseldi dedi. Hadi bir şeyler vermeye başlayayım artık dedi herhalde. Boş. Sibel onu keseyim. Abi peşimde çok fazla yaratık var ya. Bunu alacağım da patlamasak iyi. Sandığı açtım. Güzel. Bak kablo çanta vermeye başladı. Bak görüyor musun? Canım benim. Ne oluyor abi bana ya? <laughs> Gemiye ne oluyor? Güzel. Şunlar ikisini de kes. Üf, can bırakmadılar ki. Ya bu neymiş böyle ya? Kaos var abi oyunda. Şunu da kopyala yapıştır yapalım. Can bırakmadılar ki. Bir tamir olalım. Kaç tane kalmış? Sibelon daha çok var. Boss Sibelon da görevi var zaten. Hmm. Solace alabilmem için neler, yani ne kadar şey istiyor acaba? Nerede benim Solace'im? İlk Solace alacağız zaten. Kendimize hem can basmak için de falan hani Solace şart yani bu arada. üç tane daha kablo istiyorsun. Şunu yapmak kolay. Mikros bilmem ne yapmak biraz zor diye hatırlıyorum da. Mikro bir tane donanımda. Mikro bilmem ne bundan bir tane yapmamı istiyorsun. Bunu yaparım bu arada. Biraz bit kasarsam bunu çok rahat yaparım. Prizmatium çok rahat kasarız. Tamam hallederiz ya, yaparız. Bir Soles şeyimiz var kafamızda hedef hedef olarak. Sibelon uyudu herhalde diyeceğim, hareket etmeye başladı gene. Bu ne? Ha, bu bizim görev. Şeker görevi.
Hop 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 hop. Az vur az. Çok vuruyor ya. Kral yardım etti. Adam yüz k vuruyor abi. Mordonlara devam. Ama peşine Simon ordusu takmış. Bize Mordon lazım. Bak normalde Mordon'u çok rahat bulurum. Simon'u zor bulurum. Şimdi biraz daha tam tersi olmuş. Yukarıda bir şey var. Boss Simon varmış. Keselim. Görevleri yapalım da Uber görevlerine geçeceğiz. Uber görevleri falan yapacağız. Görevlerle on yedi olacağım zaten muhtemelen. Şu anda level atlamama ne kadar var bu arada? Şaka maka. Daha yirmi dokuz milyon var. Daha on beş level olacağım bir de yani. Bizim daha işimiz uzunmuş abi. <laughs> İşimiz uzun. Kesti bizimkiler. Simon Maymon hallettik bunları da. Şurada bir şeyler var. Lord Lika. Ha, Mordon. En sevdiğim. Güzel. Sibelonlara geçebiliriz. Sibelon, Boss Sibelon tarzı şeyler. Yeşil sandık da mesela yani daha altı tane daha anahtarım var da. Sandığı muhtemelen ben dikkat etmemişimdir. Yanından geçmişimdir ya. Ne oluyor be? Bir kara kutu topla bekle diyor. Oyun süresi çok fazla benim şu an. O yüzden. Hesap soğumaya girmedi. Çok fazla oyun, o-, oyuna girmedim aslında ama. Bilmiyorum. Sıkıntı olmaz. Hesap soğumaya girmedi diye düşünüyorum ama. Aynen tam uridium veriyor. Soğuma olayı da abi artık yaratık kestiğiniz yaratıklardan daha az uridium vermeye başlıyor. Ya başlamasına soğuma deniyor. Soğumaya girmemişim ama. Soğumaya girmezse sıkıntı yok gemi.
Boss Sibelon'u da keselim. Sever bizi. Muhtemelen roket kalmamıştır. Doğru tahmin. Yapıştıralım biraz. yüz elli Seprom var. Onları da lazere koy gitsin. Bak lazerime on yedi K falan vurmaya başladı. İşte Seprom farkı çok felaket. on beş on yedi K vurmaya başladı gemi hemen. Seprom işte abi. Seprom beslemesi diyeyim. Oha dur dur. Seprom beslemesi dedik. <laughs> Gemiyi patlatıyorduk dur. Anladık Seprom'unu. <laughs> Gemi patlıyordu ya. Şunu topla. Ne aldım? Kablo çanta vermedi. İşte şu an Solace'im olsa can basardım kendime. Daha cyborg falan yapacağız ya. Ama Cyborg'un da güzel şeyleri çok zor düşüyor. Modülleri. Ah, vallahi acı çek şu an acı çekiyor yani gemi. Kestik. iki yüz seksen sekiz uridium, dokuz yüz yirmi bir bin kredi. Çok güzel veriyor ya. Açtım. Hiçbir şey vermedi bu arada sandık. Sandık boş. Kaldı dört sandık bu arada. Şu Murat Gedik. Açık arttırmadan abi L F üç toplamamız lazım bu arada. Hem L F üç hem de hız jeneratörü de almam, almaya başlamam lazım. Goliath'a geçeceğim yavaştan. Goliath için yeterince hız jeneratörüm yok. Onu da fulllemem lazım. Ya da Uridium'la alacağız direkt. Muhtemelen Uridium'la alırım. Zaten on bin Uridium çıktı yeşil sandıktan. yirmi milyon vermiş. yirmi bir milyon teklif veriyorum. Etmez o kadar da. Krediyle işim yok şu an. dört adet yeşil sandık anahtarımız kaldı. Bu beş istiyor, on beş istiyor ve yavrum bey. Sibelon farm diyeceğiz bayağı bir. Öyle görünüyor. Bizim bir ara korsan haritasında Aurus'ta kasmamız lazım. Hem Apokalips anahtarı için hem de mikro bilmem ne yapmak için. Aslında abi etkinlikte al alabilirdim direkt mikro bilmem neyi de. Almadık. Kolay. Ya plazmit biraz zorluyor. Plazmit kasması biraz sıkıntı. Onun dışındaki kasmak kolay. Plazmit de aslında en iyi Sibelon, boss Sibelonlardan iyi çıkar. Devolardan çok iyi kasamadım ama eğrim de az varmış. Daha bunların hepsini level, level atlatacağız.
Şu Sibelon'u da keselim. Burada gene bir yaratık, yaratık toplanması var. Normal Sibelon'u kes önce. Sibelon'u da keselim. Daha iki tane daha kalacak. Sonra burada on beş tane daha istiyor. Bayağı görev varmış aslında <laughs> benim yapmadığım. Beslemesi bitti muhtemelen. Seprom, lazer. E az, az vardı zaten. Simon bekle. <laughs> Güzel bir tane daha sandık bulduk. Açalım bunu da. Ne verdin abi? Hiçbir şey vermedi. Evet dostlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Katıl butonum aşağıdadır. Desteklemek isterseniz sevinirim dostlar. Allah'a emanet olun.